Sudan'daki insani kriz.
Sudan'da yaklaşık iki yıldır savaş sürüyor.
Bildiğimiz şey, altının bu savaşta büyük bir rol oynadığıdır.
Ama Sudan'da altının karanlık bir yüzü var. Savaşın dehşeti altının ulaştığı yerlerden uzak görünebilir. Sudan'dan çok uzakta.
Sudan iki yıldır savaşta. Bu savaş sadece siyaset veya güçle değil, altınla da ilgili. Ülke, Afrika'nın en zengin altın yataklarına sahip. Ancak bu altın, okullar, hastaneler ya da yollar inşa etmek için kullanılmak yerine dünyanın en kötü insani krizlerinden birini körüklüyor. Milyonlarca insan evlerinden zorla çıkarıldı, binlercesi öldürüldü ve ülkenin kendisi parçalanıyor. Dahası, iki yabancı güç, Rusya ve Birleşik Arap Emirlikleri yıllardır bu savaşı finanse ediyor. İşlerin bu hale gelişini anlamak için savaşın başlangıcına dönmeliyiz. Sudan bugün sadece Güney Sudan'la değil, kendi içinde de ikiye bölünmüş durumda. Bir tarafta Port Sudan ve doğudaki bölgelerin çoğunu kontrol eden Sudan Silahlı Kuvvetleri, Sudan Silahlı Kuvvetleri bulunuyor. Diğer tarafta ise batı ve merkezi kontrol eden güçlü bir paramiliter grup olan Hızlı Destek Kuvvetleri yani Hızlı Destek Kuvvetleri var. iki binlerdeki Darfur çatışmasında ortaya çıkan Hızlı Destek Kuvvetleri acımasızlığıyla bilinen bir kabile milisi olarak kuruldu. Daha sonra Hamededi olarak bilinen Muhammed Hamdan Dagalo'nun komutası altında Sudan'ın en güçlü güçlerinden birine dönüştü. Hem Hızlı Destek Kuvvetleri hem de Sudan Silahlı Kuvvetleri Sudan'ın geleceği için savaştıklarını söylüyor ancak aslında para ve altın için savaşıyorlar. Sudan çok zengin kaynaklara sahip bir ülke. iki bin on birde Güney Sudan bağımsız olunca petrol rezervlerinin dörtte üçünü kaybetse de bu açığı altınla kapattı. Sudan, Afrika'nın en büyük altın yataklarına sahip. Batıda Darfur çöllerinden Korofan dağlarına ve kuzeyde Nil Nehri kıyılarına kadar uzanıyor, haritada görebilirsiniz. Hükümet, petrol gelirini telafi için madenciliği teşvik edince, küçük madenciler ve tüccarlar bölgeye akın ederek uzak alanları hızla büyüyen kasabalara çevirdi. Bir an için altın kurtuluş gibi hissettirdi. Yetkililer ruhsat ve yatırım sözü vererek bu yeni sektörün ülkeyi yeniden inşa edeceğini açıkladı. Bu önemliydi çünkü ülke bin dokuz yüz elli beş bin dokuz yüz yetmiş iki ve bin dokuz yüz seksen üç iki bin beş arasında uzun iç savaşlar yaşadı. Ama madencilik genişledikçe bir şeyler değişti. Neredeyse hiç düzenleme yoktu ve sahaları kimin işlettiğini gerçekten kontrol eden kimse yoktu. Bu durum milisler ve savaş ağlarına kolay kazanç fırsatı sundu. Hızlı Destek Kuvvetleri fırsatı hemen değerlendirdi. Savaş ağası Hamedi Darfur'un altın madenlerine hızla girdi.
Madenleri kim kontrol ederse ülkeyi de onun kontrol edeceğini anladı. Savaş başlamadan çok önce Hızlı Destek Kuvvetleri zaten kendi altın imparatorluğunu kurmuştu. Ana araç, Hamedi'nin ailesinin işlettiği ve kendini çok faaliyetli bir firma olarak tanımlayan El Cüneyd adlı şirketti. Aslında Hızlı Destek Kuvvetleri'nin özel hazinesi gibiydi. El Cüneyd ve bağlı şirketleriyle Hızlı Destek Kuvvetleri ham madde çıkarımı ve devlet dışı ruhsatlandırma ağlarını yönetti. Darfur madenlerinde gerçekler acımasızdı. Binlerce madenci tehlikeli koşullar altında elle çalışıyordu. Kazma ve cıva kullanarak zehirli çamurun içinde küçük altın tozları bulmak için kazı yaptılar. Hızlı Destek Kuvvetleri askerleri madenlerde devriye gezip buldukları madencileri tüccarlara ucuza satmaya zorluyordu. Reddedenler maden hakkını, aletlerini veya hayatını kaybetme riskiyle karşılaşıyordu. Yerel halk Hızlı Destek Kuvvetleri vergi gibi görüyordu. Kazı yaparsan onlara borçlu olurdun. Ancak ülkenin kuzey ve doğusunda General Abdülfettah el-Burhan komutasındaki Sudan Silahlı Kuvvetleri de madenleri kontrol etmeye çalışıyordu. Savaş öncesinde bile Sudan Silahlı Kuvvetleri kârı almak için şirketler ağı kurmuştu. En önemlileri Sudan Master Technology ve onun arama kolu Red Rock Mining'ti. Her ikisi de üst düzey askeri isimlerle bağlantılıydı. Bu şirketler madenciliği resmileştirip geliri devlete aktarmalıydı. Ancak bunun yerine himaye sistemine dahil oldular. Sudan Silahlı Kuvvetleri'nin altın madenciliği operasyonları da iyi değildi. Yolsuzluk almış başını gitmişti, subaylar karları ceplerine indiriyordu ve Sudan Silahlı Kuvvetleri madenciliğin yol açtığı kirlilik nedeniyle yerel protestoları bastırıyordu. Her iki taraf da resmi ihracat yerine kaçakçılık ağlarını kullanmaya başladı. iki bin on iki iki bin yirmi dört arasında yaklaşık dört yüz ton altın ülkeden çıkarıldı. Teşvikler ise basitti. Altın tüccarları vergilerden ve devletin denetiminden kaçınmak istiyor. Ayrıca bozuk Sudan finans sistemini kullanmak yerine kara piyasaları ve Amerikan dolarını tercih ediyorlar. Şu anda Hızlı Destek Kuvvetleri ve Sudan Silahlı Kuvvetleri'nin ayrı kaçakçılık ağları mevcut. Altın çöle kayboluyor, kamyonlara yüklenip uçaklarla çıkarılıyor. Bazı sevkiyatlar Çad'a gidiyor ama diğerleri farklı yollar izliyor. Güney Darfur'un bazı bölgelerinde altın sınırını aşarak Raja bölgesi üzerinden Güney Sudan'a geçiyor. Daha sonra karayoluyla veya küçük uçaklarla Güney Sudan'ın başkenti Cuba'ya, ardından Uganda'daki Entebbe Uluslararası Havalimanı'na taşınıp yurt dışına ihraç ediliyor. Kuzey Darfur'da H S ağları Libya sınırına uzanıyor. Burada kaçakçılar altını Al-Mutalet üçlü sınırından Doğu Libya'ya taşıyor. Burası altın kaçakçılığının bilinen bir merkezi. Sudan Silahlı Kuvvetleri'nin kaçakçılığı farklı. Ordunun altınının çoğu Mısır'a gidiyor. Sudan'ın kuzeydoğusu Mısır'la sınırında yoğun gayri resmi ticaret koridorlarına sahip oldu. Sınırı geçince Sudan altını Kahire'de satılıyor veya Mısır bankalarına giriyor, çoğu ise yeniden ihraç ediliyor. Sudan Silahlı Kuvvetleri Kızıldeniz bölgesinde paralel bir ağda kullanıyor. Bir miktar altın Port Sudan'dan ihracat adıyla gönderilip gizlice başka yerlere aktarılıyor.
Diğer sevkiyatlar karayoluyla Eritre'ye taşınıyor. Burada yolsuzluk, altının yasal ihracata dönüşmesini sağlıyor. Savaş, bu kaçakçılık ağlarını daha da önemli kıldı. Artık sadece bir iş modeli değil, savaş makinesini sürdürmenin ve döviz elde ederek yurt dışından silah almanın bir yolu. Ama hikayenin en çarpıcı kısmı şu ki, Sudan altınının çoğu sonunda aynı yere, yani Dubai'ye gidiyor. Birleşik Arap Emirlikleri, petrolden uzaklaşmak için çeşitlendirme hamlesinin ardından artık dünyanın en büyük altın merkezlerinden biri. Sudan'dan düzenli altın arzı sektör için çok önemli. Birleşik Arap Emirlikleri'nin kendisi altın üretmemesine rağmen çok büyük rafinerilere sahip olsa da Sudan'ın yasal altın ihracatının yüzde doksanı Birleşik Arap Emirlikleri'ne gidiyor. iki bin yirmi beşin ilk yarısında bu yaklaşık seksen sekiz ton ve sekiz yüz kırk milyon dolar değerindeydi. Bu, Sudan'ın en büyük ihracat geliri ve silahlı kuvvetlere savaş için nakit sağlıyor. Ama bu yalnızca yasal ticaret. Sudan'ın yasa dışı altını daha değerli ve genellikle Birleşik Arap Emirlikleri'nde bitiyor. Sudan'dan gelen kaçak altın evraklı ve düzenli kutularda değildi. Sessizce çöllerden ve sınır kasabalarından geçen kargo uçaklarında gizlenmiş olarak geliyordu. Kökenleri altın şehrine varmadan önce siliniyordu. Bunun nedeni sadece bu kaçakçılık ağlarının yasa dışı olması değildi. Birleşik Arap Emirlikleri bu altın ticaretini gizli tutmak istiyor çünkü Sudan'da kirli bir oyun oynuyor. Birleşik Arap Emirlikleri altın ticaretinden kar sağlarken Sudan iç savaşını körüklemekle suçlanıyor. Birleşik Arap Emirlikleri genellikle Hızlı Destek Kuvvetleri'nin ana destekçisi olarak görülüyor ve bunu gösteren kanıtlar mevcut. Birleşmiş Milletler uzmanlarına göre iki bin yirmi dört sonuna dek Birleşik Arap Emirlikleri'den en az seksen altı uçuş Çad'daki uzak havaalanlarına indi. Sudan hükümeti daha sonra Kasım iki bin yirmi dört Şubat iki bin yirmi beş arasında iki yüz kırktan fazla bu uçuşu kayda aldığını iddia etti. Uydu takipçileri bir ayrıntı daha gördü. Bazı uçuşlarda transponderler havada kapatıldı. Bu eski bir kaçakçılık yöntemidir ve genelde birinin görünmek istemediğini gösterir. Uçaklar Birleşik Arap Emirlikleri ordusuyla bağlantılı şirketlerce işletiliyor ve insani yardım taşımıyordu. Bu uçaklar Hızlı Destek Kuvvetleri ye silah, mühimmat ve paralı asker taşıdı. Çad'daki izole havaalanlarından askeri malzemeler çölü geçip Darfur'a ulaştı. Kamyonlar Gece Adre gibi sınır kasabalarından geçip sandıkları Hızlı Destek Kuvvetleri birliklerine teslim etti. Döngü burada bitmedi. Silah boşaltan kamyonlar genellikle brandaya sarılı altın külçeleriyle Çad'a döndü. Oradan altın aynı sessiz güzergahlardan Birleşik Arap Emirlikleri'ne geri taşındı. Altın Dubai'de rafinerilere ulaşıp eritilince izini sürmek imkansızlaşıyor. Mükemmel sistem. Silahlar içeri, altın dışarı. Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu savaşa katılması için tüm nedenler oluşmuştu. Sudanlı savaş ağaları silah almak için sürekli altın satmak zorunda kalıyor. Sudan zayıf kaldığı için rafinaj ve ticaret merkezi olamıyor.
Birleşik Arap Emirlikleri altın akmaya devam ettiği sürece yangına körükle gitmekten fazlasıyla memnun görünüyor. Stratejik bir deyişle böl ve yönet. Ayrıca çoğu zaman gözden kaçan daha derin bir stratejik açı da var. Sudan, gezegendeki en önemli ticaret yollarından biri olan Kızıldeniz'in hemen yanında yer alıyor. Orada etkisi olan herkes, Afrika, Orta Doğu ve Avrupa arasında hareket eden gemiler üzerinde de nüfus sahibi olur. Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır, Suudi Arabistan ve İran bu etki için yarışıyor. Sudan'daki bir fraksiyonu desteklemek, Abu Dhabi'ye herkesin güç için mücadele ettiği bir bölgede kendine bir yer edinme şansı sunuyor. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri'nin tüm bu olaylara kamuoyunda herhangi bir şekilde karıştığını reddettiğini belirtmek gerekir. Yetkililer suçlamaları propaganda olarak reddetti ve Sudan'da barışı desteklediklerini vurguladı. Ancak Amerika Birleşik Devletleri istihbaratı ve bağımsız gazeteciler farklı bir tablo çiziyor. Birleşik Arap Emirlikleri bağlantılı şirketlerin uçuş programlarının Darfur'a yeni silah sistemlerinin varışıyla neredeyse tamamen örtüştüğü tespit edildi. Hızlı Destek Kuvvetleri güçleri yüksek teknolojili Çin yapımı insansız hava araçları ve ağır topçu ile sivil bölgeleri vurmaya başlayınca bağlantıyı görmezden gelmek zordu. Bu silahlar Hızlı Destek Kuvvetleri'nin elinde bu ölçekte ilk kez görüldü. Yani birileri onları ülkeye getirmiş olmalı. Ayrıca Birleşik Arap Emirlikleri bağlantılı Libya Savaş Ağası Halife Hafter'in Hızlı Destek Kuvvetleri'ye yardım ettiği iddia edildi. Sudan ordusu, Hafter'in güçlerinin Hızlı Destek Kuvvetleri ile sınırda birlikte saldırılar düzenleyip savunmayı zorlayan ikinci bir cephe açtığını iddia etti. Haftar'ın Doğu Libya'daki bölgesi aynı zamanda bilinen bir kaçakçılık merkezi ve bu birçok bölgesel analiste göre de böyle. Birleşik Arap Emirlikleri'nin silahlı sevkiyatları Darfur'daki Hızlı Destek Kuvvetleri'ye gitmeden önce Hafter'in üslerinden geçti. Ancak dünyanın büyük bir kısmı Birleşik Arap Emirlikleri'yi suçlarken başka bir ülke sessizce başka bir karanlık rol oynuyor. Rusya. Moskova ilk müdahale eden ülkelerden biriydi. Savaştan yıllar önce Rus şirketleri Sudan'a yerleşmişti. iki bin on yedide Ömer el-Beşir döneminde Sudan Rusya ile gizli madencilik anlaşmaları yaptı. Ana aktör Wagner grubuydu. Sonradan Ukrayna'daki acımasız kampanyalarıyla ün kazanan aynı özel ordu. Anlaşma basitti. Wagner, Sudan'ın yöneticilerinin iktidarda kalmasına yardımcı oldu. Bunun karşılığında Rus madencilik şirketleri Darfur, Mavi Nil ve diğer altın zengini bölgelerde madenleri kontrol etti. Rusya'dan kargo uçakları Sudan'a inmeye başladı. Genellikle sivil havaalanları yerine askeri havaalanlarına iniş yaptılar. Resmi olarak madencilik ekipmanları, aslında ise silah, eğitim ve paralı asker getiriyorlardı. Bunu sorgulayan çok azdı, sorgulayanlar da susturuldu veya görmezden gelindi. Rusya artık sadece kar peşinde değildi. Sudan'ın altını Rusya için Batı yaptırımlarından kaçıp parayı bankalara veya dolar ağlarına bağlı olmadan yurt dışına taşımanın yoluydu.
Altın önce yerel olarak rafine edilip sonra Mısır, Kızıldeniz veya doğrudan Rusya'ya kaçırılıyordu. Uydu görüntüleri Rusya'ya ait kargo uçaklarının Hartum ile Suriye'nin Lazkiye kenti arasında düzenli olarak uçtuğunu ve bunun kaçak altın ile silah taşımada bilinen bir rota olduğunu gösterdi. Kağıt üzerinde ticaret gibi görünen şey, gerçekte ticaret kılığında bir yağma ağı, bir sistemiydi. Altın, Wagner'in Libya'dan Mali ve Orta Afrika Cumhuriyeti'ne uzanan Afrika'daki geniş operasyonlarını da sürdürmesini sağladı. iki bin yirmi dört sonu ve iki bin yirmi beş başında Rusya'nın uluslararası rolü Birleşmiş Milletler'de daha yakından incelendi. Amerika Birleşik Devletleri Moskova'yı daha da endişe verici bir şeyle suçladı. Sudan'daki savaşın her iki tarafını da finanse etmekle. Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi, Güvenlik Konseyi'nde Rusya'nın Sudan'ın altınını sömürüp çatışmayı körüklediğini söyledi. O, Rusya'nın yaptırıma tabi şirketler, yasa dışı altın ticareti ve gizli silah sevkiyatlarıyla çatışmaya katılarak barış umutlarını baltaladığını belirtti. Birleşmiş Milletler'de Rusya Sudan'da barış çağrısı yapan taslağı veto eden tek ülke oldu. Moskova bunları reddedip iddiaların uydurma olduğunu belirtti. Rus diplomatlar Amerika Birleşik Devletleri'yi iddialar uydurmakla ve kendi davranışlarını başkalarına yansıtmakla suçladı. Yine de suçlamalar sahada yaşananlarla örtüşüyor. Rusya bağlantılı ağlar uzun süredir Sudan Silahlı Kuvvetleri ve Hızlı Destek Kuvvetleri ye çeşitli şekillerde destek veriyor. İstikrarsızlık altının akışını sağlıyor. Bu yıl başında da uzun süredir beklenen bir gelişme resmiyet kazandı. Sudan Dışişleri Bakanı, Kızıldeniz'de bir Rus deniz üssü anlaşmasının ilerlediğini doğruladı. Moskova için bu büyük bir zaferdi. Kızıldeniz'deki üs, Rusya'ya Afrika'da ilk kalıcı askeri varlık ve yoğun ticaret yoluna doğrudan erişim sağlayacaktı. Bu açıklamadan kısa bir süre sonra Rus yetkililer Port Sudan'da ordunun savaş zamanı başkentinde generallerle bir araya gelerek güvenlik işbirliği olarak adlandırdıkları konuyu görüştüler. Pratikte bu, altın, silahlar ve nüfus üzerine kurulu bir ortaklığın sağlamlaştırılması anlamına geliyordu. Aynı anda Wagner de değişiyordu. Yevgeni Prigojin'in ölümünden sonra Rusya, grubu Afrika Kolordusu adlı yeni bir yapıyla değiştirdi. Üniformalar ve isimler değişti, görev aynı kaldı. Rus personeli madenleri korudu, altın sevkiyatlarına eşlik etti ve Sudanlı subaylara danışmanlık yaptı. Rusya'nın Sudan'daki modeli, Afrika'nın başka bölgelerinde de uyguladığı gibi, milisleri destekleyip doğal kaynakları güvenceye alarak siyasi nüfus sağlamak. Bu çatışmadaki en üzücü kısım ise yabancı güçler nüfuz için mücadele ederken insan kaybının çok büyük olmasıydı. Madenler yakınındaki köyler cıva ve siyanürle zehirli arazilere döndü. Çocuklar tehlikeli ocaklarda uzun saatler çalışıp az para kazanıyordu. En önemlisi savaş Hartum, Nayala ve El Faşir gibi şehirleri savaş alanına çevirdi. on iki milyondan fazla kişi evlerinden kaçtı.
Kesin olmayan ölü sayısı yüz elli bini aşabilir. Gıda fiyatları üçe katlandı, kıtlık arttı, hastanelerde ilaç kalmadı. Hızlı Destek Kuvvetleri son dönemde ciddi insan hakları ihlallerine ve kitlesel vahşete imza attı. Savaşçılar köyleri yakıp toplulukları yerinden etti. Mazalitler başta olmak üzere Arap olmayan gruplar, Birleşmiş Milletler'in soykırımsal olarak tanımladığı saldırıların hedefi oldu. Binlerce kişi öldürüldü ve on binlercesi Çad'daki mülteci kamplarına kaçtı. Katliamları körükleyen silahlar Moskova ve Dubai ile gizli anlaşmalarla getirildi. Modern emperyalizm böyle işliyor. Bayraklar ve keşif kuvvetleriyle gelmez, sözleşmelerle, kargo uçaklarıyla ve ticaret yollarıyla gelir. Toprağı fethetmez, altındakini alır. Hepsi savaşları finanse etmek, kaynak elde etmek ve bölgesel etkiyi artırmak için aynı küresel iş modelinin bir parçası. Sudan'daki savaş ekonomisinin temelinde iki tarafın da altınla finanse edilip bu altının yurt dışındaki aynı altın imparatorluğuna satılması yatıyor. Altın silahları finanse ediyor, silahlar madenleri koruyor ve madenler altın üretmeye devam ediyor. Sudan parçalanıyor ama altının akışı asla durmuyor. Chatham House'dan Ahmet Süleyman gibi analistler, Sudan'ı yeniden inşa edebilecek kaynakların aynı zamanda parçalanmasına yol açtığını söylüyor. Bir Sudanlı siyasi analist, altının bu savaşın can damarı olduğunu söyledi. Ülkeyi zenginleştirmesi beklenen aynı kaynak, şimdi onun ölüm sebebi oluyor.